Şöyle görmüş olduğunuz gibi Parafal İrfan Tufanı. Çok değişik bir şey olmuş. Detaylarına bakalım. Mesela bir seviye böyle, 2 seviye şöyle. 3 seviyede biraz özellik değişiyor. Yani bu şekilde özellikler değişkenlik gösteriyor. 7 seviyede de ifadesi görmüş olduğunuz gibi göstereyim özel ifadeyi. Gayet efsane. Gelemedim bak, bu küçük bir silah PGL 24 diye. Ateş. Tamamdır. Efsane bir görünümü var. Tamam, bunu da kalıcı olarak aldık. 2 tane kalıcı bir görünüm silahımız oldu. Belki olmayanlar var hala. Alabilirsiniz arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani yenilikler eklendi. Bilginiz olsun arkadaşlar. Buradan tekrardan selamlar dostlar. Bugün efsane video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz bugün yeni bir güncelleme geldi ve 7. yıl dönümüne artık girmiş bulunmaktayız. Şimdi sizlerle beraber oyunu genel bir şekilde inceleyeceğiz. Bayağı bir şey değişmiş yani. Mesela videoya başlamadan önce bir göz attım arkadaşlar. Oyun gerçekten çok efsane bir şey olmuş. Çok değişmiş. Farklılıklar, yenilikler eklenmiş. Şimdi arkadaşlar daha fazla uzatmadan sizler de kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. 10.000 abone artık sayılı aboneler kaldı. 10.000 aboneden sonra bayağı bir sıklıkla çekilişlerimiz olacak. Ekranda görmüş olduğunuz Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Mesela dün bir kişi oradan artık 1060 elmaslık bir elmas yüklemesi yaptık. O yüzden sizler de Instagram'dan da katılıp ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar 7. yıl dönümüne özel güncellememizi inceliyoruz. Videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şöyle hızlı bir şekilde otomat kısmından başlıyorum. Otomatımız yenilenmiş. Silah otomatı yenilenecekti. Ve yeni gelen silah otomatımızın deseni arkadaşlar ağaç kakan. Efsane bir görünüm. Yani ben efsane bir şekilde gerçekten beğendim. Ücretsiz bir silah görünüm sonuçta. Bir tane buradan basalım. Videodayken de hem de çıkartmış oluruz arkadaşlar. Bu arada hemen hızlı bir şekilde basalım. Tabii bende ağaç kakan Evo var yani. O yüzden gerek de yok aslında ama zaten çıkarttık. Neyse. Tamamdır. Efsane bir görünümü var. Tamam, bunu da kalıcı olarak aldık. İki tane kalıcı bir görünüm silahımız oldu. Mesela ağaç kakanımızdan başlayalım. Zaten bunu da çıkarttık. En azından görünüm olur. Bu arada 4 seviye. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sol alta silahçı yazıyor. Silahçı kısmına tıklıyorsunuz. Özelleştire tıklıyorsunuz sağ alta. Mesela buradan özelliklerin daha hangisinin daha faydalı olduğunu daha rahat görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela şu an benim Evo ağaç kakanım diğer yeni kuşandığımız silaha göre bayağı bir iyi yani normal şartlara göre. Biz tabii ki ne yapıyoruz? Hemen şunu bir kuşanalım. Sadece hani görünüm amaçlı, elimizde göstermek amaçlı. Şöyle görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar sihirli küpte bir güncelleme geldi. İyi kıyafetlere yeni kıyafetler eklendi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yeni yeni kıyafetlerimiz eklendi. Yani bunları da almak isteyenler, hani bilgisi belki olmayanlar var hala. Alabilirsiniz arkadaşlar, bilginiz olsun.
Yani yenilikler eklendi. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şuradan da çıkışımızı yapalım. Başka neler var mı? Şöyle hemen etkinlikler kısmına giriş sağlıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şöyle yeni bir karakter gelmiş. Ücretsiz yeni karakter. Görmüş olduğunuz gibi silahları, yeni özelliklerini görüntüleyebiliyoruz. Az önce de kontrol etmiştik. Karakterlerde düzenleme yapıldı arkadaşlar. Şöyle Wukong'tur, Chrono, Alok, Andrew gibi karakterlerin seviyesi mesela normal kullanım özelliği yükseldi. Andrew Hashin, Shani, Justin Biebs, Wolfra, Hayato, Alev Ruhu, Santino. Yani bunların da karakter özelliği düşmüş. Sadece Santino'nun sabit olarak kalmış arkadaşlar karakter olarak. Silah güncellemelerine geliyoruz. Genel bir güncelleme getirmişler. Normal. Bunların yükselme düşüş oranına karışmamışlar. Gayet güzel. Mağazalarda yenilikler olacak. Yeni gelecekler. Şöyle görüyorsunuz ekranlarda birkaç tanesini. FF jetonu mağazasından da araba deseni vesaire başka şeyler eklenmiş. Şöyle hemen buradan da çıkışı yapıyoruz. Arkadaşlar bir de ÇDRC'liğe girmeden önce mesela arkadaşlık istekleri var bende. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ekranlarda biraz değişkenlik yapmışlar. Daha kaliteli bir duruşu olmuş aslında. Yani güzel yapmışlar. Bir de burada raporlama özelliği bulunuyor. Mesela engelleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan direkt engelleme özelliği var. Mesela önceden bilmeyenler vardı. O yüzden engellemeyi de bilmiyordu. Mesela rahatsız olduğunuz kişiler varsa buradan direkt ben engelleyebileceksiniz. Mesela artık sizin profilinizi göremezsin veya sizlere istek atamazsın vesaire. Buradan direkt tuşa basıp engelleyebiliyorsunuz. Mesela oyuncu ID'm ekranda görmüş olduğunuz gibi 114 427 72 14. Bana istek atabilirsiniz. İstekleri kabul ediyorum ama sıklıkla oynayamıyorum. Onun da bilgisini vereyim. Bu arada klanımızda yeri açtık. Görmüş olduğunuz klan kimliğimiz 305 704 96 70 arkadaşlar. Tag yapabilecek arkadaşlarımızı klana bekliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sizler de klanımıza isim kartınız varsa katılım sağlayabilirsiniz. Göstermek için şöyle görmüş olduğunuz gibi eski Bermuda'nın biliyorsunuz bu tarafları tabii eski oyuncularımız çok iyi bilir. Yeniler bu ne diyebilir arkadaşlar. Bu PAK'ın eski görünümü arkadaşlar. Eskiden PAK aynen bu şekildeydi. Yeni arkadaşlarımız bilmiyor. Eski arkadaşlarımız tabii ki biliyor. Eski PAK'ın görünümünü eklemişler buraya. Normal bekleme alanına. Gayet güzel olmuş. Şu an Bermuda'da bir değişiklik var mı? Ama normal Bermuda aynı görünüyor yani. Hiçbir değişiklik yok. Ama değişkenlik olacak 7. yıl dönümüne özel. Bilginiz olsun, mesela artık bu PAK kaldırılacak. Eski PAK geri gelecek arkadaşlar. Yani bu şu an görmüş olduğunuz büyük doruk kısmı kaldırılacak. Şöyle göstereyim. Hızlı bir şekilde. Şöyle görmüş olduğunuz gibi iniş sağladığımız yer artık değişkenlik gösterecek ve eski halinde dönecek. Gençler şöyle görmüş olduğunuz gibi yukarı tarafta farklı bir değişkenlik gösteren bir şey var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi turuncumsu bir şey var. Oraya gittiğimiz zaman arkadaşlar bizi ışınlayacak. Hemen sizlere de gösterelim.
Hemen sizler de görün arkadaşlar. Şimdi geçmişe doğru yazıyor. Oraya tıklıyoruz. Evet, şimdi bizleri başka bir yere attı. Gençler şöyle görmüş olduğunuz gibi 7. yıl dönümü ekranı yine ekrana geldi. Yuvarlak oldu ve sonrasında bu ismi Zeppelin miydi gençler? Vallahi hatırlamıyorum ismini, yorumlar kısmına yazın. Zeppelin miydi neydi? Vay be, ismini bile unutturdular bize. Neredeyse şimdi görmüş olduğunuz gibi buradan rakiplere karşı tarafa sıktık az önce. Oradan bizlere jetonlar verdi. O jetonlarla silah alabiliyoruz ve Kort oyuna geri dönmüş bu arada. Kort kaldırılmıştı diye hatırlıyorum. Kort geri dönmüş arkadaşlar. Kort'u da artık kullanabiliyorsunuz. Buradan da görmüş olduğunuz gibi çıkış yerimiz. Buradan hemen çıkış yapıyoruz ve direktmen haritaya doğru ışınlanacağız yine aynı şekilde. Şöyle hemen bu arada yine aynı şekilde yanılmıyorsam Zeppelin'le aşağı doğru ineceğiz. Bunun ismini yine Zeppelin derim. Siz yorumlarda yazın. Gerçek ismini gerçekten unuttum arkadaşlar. Evet, şöyle aşağıya doğru bu şekilde süzülüyoruz arkadaşlar. Gençler oyuna yeni bir silah eklenmiş. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ama sizlere silahı da göstereyim. Abi ne oluyor, bir türlü gelemedim. Bak küçük bir silah FGL 24 diye. Ateş püskürtüyor galiba. Birazdan bunu da rakipler üzerinde deneriz. Yerini görüntüleyebiliyorsunuz. Buradan da bir tane vurunca direktmen size eşya veriyor. Ve gayet görmüş olduğunuz gibi AVM gibi bir silah attı. Yani o kadar sağlam bir silah. Gayet güzel. Değişkenlik, değişiklik gayet beğendim. Güzel olmuş. Ama hani öyle arkadaşlarımızın hani düştüğü yerdir vesaire, bu biraz garip gelmiş. Ben açıkçası beğenmedim bunu. Çok değişik bir şey olmuş. Detaylarına da bakalım. Mesela bir seviye böyle, iki seviye şöyle. 3 seviyede biraz özellik değişiyor. Yani bu şekilde özellikler değişkenlik gösteriyor. 7 seviyede de ifadesi görmüş olduğunuz gibi göstereyim özel ifadeyi. Gayet efsane. Yani değişik bir şey ve güzel. Beğendim. Gençler bu şekildeydi. Güncelleme eksik bir şey kaldığını düşünmüyorum. Varsa da yorumlarda belirtin ama gayet kaldığını düşünmüyorum. Her şeyi gösterdik zaten. Sizleri çok seviyorum. HC'de de zaten <clears throat> HC'de de normal güncelleme aynı. Sadece sarı kutu ekleniyor. Sarı kutuya sıkıp cephane alabiliyorsunuz arkadaşlar. Başka da bir farklılık yok. Güncellememiz bu şekildeydi. Beğenip like at. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. 10.000 aboneye artık sayılı aboneler kaldı. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.